Bingöl Milletvekili Sayın Erdal Aydemir konuşacaktır. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, en başta özellikle A K P grubu başta olmak üzere Sayın Meclis Genel Kurulu'na bir bilmecem olacak. Bir bilmece soracağım arkadaşlar. Musluğa takınca su akar. Filde vardır su içer. İtfaiyede vardır yangın söndürür. A K P'de vardır banka boşaltır. otuz saniye süreniz var arkadaşlar. Bu bilmeceye <laughs> cevap verene bir takım elbise de ödül var. Bileniniz yok. O zaman mecburen, mecburen. Arkadaşlar, Sayın Genel Kurul, bu, bu ne biliyor musunuz? Bu biraz önce sorduğum bilmecenin cevabı hortum. Bu hortum, bu hortum A K P'nin ustalık döneminin, A K P iktidarının ve onun genel başkanı Tayyip Erdoğan'ın ustalık döneminin hortumu. Peki bu hortum neye yarıyor arkadaşlar? Bu hortumun bir ucu Merkez Bankası kasasına vanayla bağlı. Ve bu hortumun diğer ucu arkadaşlar saraydan gelen talimatla açılıyor ve Merkez Bankası'ndan bu hortumdan dolar akıyor, dolar. Dolar aktıkça, dolar aktıkça bu hortum genleşiyor, genişliyor. Bu hortumdan, bu hortumdan tam yüz yirmi sekiz milyar dolar para akıtıldı. Şu ucunda kim var? Sayın A K P Genel Grubu, Sayın A K P Genel Başkanı, yürütmenin başı Tayyip Erdoğan bu hortumlama işinde uzmanlaştı ve bu uçtan, bu uçtan halkımız, halkımız daha iyi anlasın diye, halkımız, halkımız daha iyi anlasın diye bu hortumdan yüz yirmi sekiz milyar dolar akıtıldı. Bu, bu, bu yüz yirmi sekiz milyar dolar Türk parasıyla, eski parayla Bin katrilyon. Eski parayla bin katrilyon. Yeni parayla bin trilyon.
Bir dakika, bir dakika Sayın Milletvekili, bir dakika.
Bak, süremi, süremi saklı tutun. Süremi saklı tutun.
Genel kurulda, bir dakika Sayın,
Süremi saklı tutun. Süremi saklı tutun.
bir dakika,
Süremi saklı tutun.
bir dakika, bir dakika,
Süremi saklı tutun.
bir dakika sen genel kurulda kaba, yaralayıcı sözler söyleyen kimseye müdahale edilir. Dolayısıyla dikkatli konuşalım. Buyurun.
Yalnız sürem bitiyor. Arkadaşlar bakın, bakın bu hortumdan yüz yirmi sekiz milyar dolar akıtıldı. Bunun cevabı bekleniyor, cevabı. Hortumcusunuz. Hortumcu olduğunuzu kabul edin. Bizi izleyen televizyonları başındaki halkımız daha iyi anlasın. yüz yirmi sekiz milyar dolar tam bin katrilyon, eski parayla bin katrilyon lira ediyor. Bakın bunu sormamızı kim istiyor? Bakın arkadaşlar, bakın. Bu, bu Ayhan Yerdelen sanatçı, bununla birlikte Adem Topuz, Duran Ay, Mehmet Mert El, Yusuf Karayiğit, Ayhan Yerdelen. Bunlar, bunlar yoksulluktan, iş ve aş bulamadan dolayı intihar ettiler. İşte bu soruyor, bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Kime akıtıldı? Kime hortumlandı? Kim soruyor? Kim soruyor? Bakın Hatay Valiliği önünde çocuklarım aç, iş istiyorum diyerek kendini yakan Adem Yarıcı soruyor. Diyor ki bin katrilyon nerede? Kime akıttınız bu paraları? Bununla da bitmiyor. Kim soruyor? Bakın kim soruyor? Tekirdağ'da Safet yetmiş dört, otuz dört yaşında işsizlikten, yokluktan dolayı kendini astı. İşte bu soruyor. Kim soruyor? Kayseri'de altı gün önce, bir hafta önce kırk yaşında geçim sorunları ve borçları nedeniyle kendisini yakarak yaşamına son veren soruyor. Kim soruyor? Kim soruyor? Samsun'da eline iş aş yazıp intihar eden kırk beş yaşında
Bir dakika. Toparlayın konuşmanızı.
sorumluluğu var. Bakın sandıktan birinci parti çıkmak Kişilere, yürütmeye, hükümete hortumlama, yolsuzluk, hırsızlık yapma hakkı tanımaz. Gaziantep'te işsizlik nedeniyle kendini yakan ve hayatını kaybeden Eyüp Dal. Onun eşi ne diyor biliyor musunuz? Eyüp Dal'ın eşi Cumhurbaşkanı ve Gaziantep Belediye Başkanı Fatma Şahin'e seslenerek hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum diyor. Bakın arkadaşlar, yüz yirmi sekiz milyar dolarla bitmedi. Bir de ne vardı? Ne vardı? Ekonomik sıkıntılardan, sorunlardan dolayı İstanbul Havaalanı işletmesi var. Neymiş o? İ G, İ G A diye bir ortaklık. Tam bir milyar otuz milyon euro bir yıllık kira bedeli, işletme bedeli silindi. Kim sildi? Yürütmenin başı Tayyip Erdoğan sildi. Niye sildi? Merak ettik, araştırdık. Kimmiş bu İ G